Multicontact Staubli grubunun bir alt markası. Staubli Türkiye'de 15 senedir faaliyette. Tekstil, robot ve konnektör 3 ayrı grup altında faaliyetine devam ediyor. Biz Multicontact olarak elektrik konnektörü üreten bir firmayız. 5 ana konumuz var. Endüstriyel konnektörler, fotovoltaik konnektörleri, tıbbi konnektörler, otomasyon için özel konnektörlerimiz ve test ölçüm konnektörleri. Multicontact olarak bizim 50 senelik bir geçmişimiz var. Özellikle fotovoltaik konnektörlerin içerisindeki bir ürün grubumuzun marka tescili var. MC4 olarak geçiyor, bu MC4 konnektör olarak geçiyor. Ama Türkiye'de bununla ilgili özellikle uzak doğudan gelen, Çin'den gelen ürünlerle ilgili birçok kopya ürünlerle karşılaşıyoruz. Türkiye'de ise aslında hukuki olarak bununla ilgili bize danışmanlık veren bir büromuz da var. Markamızın isim hakkını koruyan. Ama takdir edersiniz ki Türkiye'de henüz bu konular çok oturmuş değil. Avrupa'da çok rahat bir şekilde bununla ilgili yaptırımları görebiliyorsunuz ama Türkiye'de ancak biz bunları tespit ettiğimiz zaman ilgili kişi, bahsetmiş olduğum yapılanmaya ilettiğimiz takdirde bir yaptırım oluyor. Özellikle fotovoltaik tarafından bununla ilgili bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Firmaların kendi patenti altında üretmiş oldukları tasarımlarda bu konuda kesinlikle markalaşmaya ve bunları tescil ettirmelere zorunluluk, öbür türlü haksız rekabet oluşuyor. Dolayısıyla bu konuda uzman firmalardan destek almalarında büyük fayda var.